Angelo?
Angelo! Angelo!
Ha? Ha?
Bundan sonra kaykaycılar bu kurallara uymak zorunda. Yoksa sigorta yapmam gerekir.
Ama kayarken mesaj atamayız. Aa!
Galiba Macera Parkı diyarının adını Sakatlar Diyarı yapacaklar.
Baksana, birimiz amatör kaykaycılar yarışmasını kazanırsa kurallara uymak zorunda kalmayız.
Kazanana özel rampa ödülü. Bu muhteşem olur. Evet.
Müthiş, harika.
İnanılmaz.
Yeni jüri.
Hadi astronot, sıra sende.
Oh.
Hey dostum, tekerlekler rampada kalsın.
Ah. Ah. Oh.
Çekil oradan!
Ah.
Çekil oradan!
Ah.
Oh!
Hey, kuralları çiğniyorsun.
Sherwood zafere giden biletimiz olabilir. Ah! Gözlerini kapamazsa tabii. Ah! Sherwood, yarışmayı kazanacaksın. En iyi olmasan bile. Strateji bir. Gerçek jüriden kurtul.
Gel buraya evlat.
Strateji iki. Oli Van Dank gelemeyince macera parkının sahibine yeni biri gerekecek.
Hunter, Bay Van Dank'ı bul. Yoksa sana yaz boyunca temizlikçilik yaptırırım.
Pekala baba.
Merhaba babalık.
Ne?
Yarışma için jüriye ihtiyacınız varmış. Adım Boom Burnkiss. Çocuklar kaykay şampiyonu. Şanımı duymuşsunuzdur.
Hayır.
Şey, yanımda videomu getirdim.
Vay canına, çok etkileyici. Adın neydi demiştin?
Boom, Boom Burnkiss. Hizmetinizdeyim. Evet, o kadar iyi bir kaykaycı olsam yarışmayı kendim kazanırdım. Ama
Mükemmel. Hadi bana gerçek bir kaykaycı gibi gül.
Evet.
Hayır, mavi ekranın önünde kal. Matrix efekti ve fonu sonra ekleyeceğim.
Strateji üç zamanı.
Macera Parkı diyarının amatör kaykay yarışmasına hoş geldiniz. Kazanan ödülümüz özel bir rampa. Şimdilik rampa kuralları iptal edildi. Yarışma sonunda tekrar geçerli olacak.
Kim o jüri? Dostum, Oliver Dunk gelecek sanıyordum.
Son anda bir aksilik oldu. Bugünkü jürimiz ünlü çocuklar kaykay şampiyonu Boom Burnkis'in de kendisi.
Boom Burn kesme o da kim?
Dünyanın en önemli, en yetenekli, en müthiş e, kaykaycısı. Görüntülerini izlemeniz gerekir.
Olamaz. Hayır, bu kitap kurdu söylüyorsa muhtemelen doğrudur.
Evet.
Oh. Hey. Oh.
Ah, basit olsun, çok basit.
Oh, oh.
Sana basit olsun demedim mi ben? Evet.
On mu? Ona nasıl bu kadar yüksek puan verirsin? <laughs> O siz kaykaycıların deyimiyle çuvalladı.
O çocuğun hareketleri rahat babalık. Düşüşü yeni bir teknik. Adı da üçlü. Ters Teksas popo kayışı.
Üçlü ters nesi?
Gurur duymalısın babalık. Muhtemelen biri bu numarayı parkında ilk kez yapıyor.
Hmm.
Teknik bir terim uydurduğunuzda yetişkinler çabuk kanar.
Uzman olan sensin.
Evet.
Bu jüride ters giden bir şeyler var.
Kaykaycılar şüpheleniyor, bu çok kötü. İşi bitirsek iyi olur.
Sherwood basit tutmalı ve son inişini dediğim gibi yapmalı. Alabilir miyim?
Boom. Rahat ol.
Son etap gençler. Yeni bir engeliniz var. Gözleriniz bağlanacak.
Gözlerimiz mi? Ne? Aa, aa, aa.
Wow!
Oh.
Pek emin değilim Lola. Sadece yüzde kırk dört nokta yedi oranla iniş yapabildim. Gözlerim kapalıyken bu imkansız.
Ne fark eder ki? Kayarken gözlerini hep kapatıyorsun zaten.
Biliyor musun? Kesinlikle haklısın. Eğer hesaplamalarımı değiştirirsen... Wow, wow, wow. Oh. Evet.
Evet. Oo.
Evet, hey!
Ve kazanan belli oldu. Evlat, profesyonel rampa artık senindir. Şimdi eğlence zamanı. İlk ve tek Boom Perkins. Oli küçük bir gösteri yapacaktı ama eminim bunu memnuniyetle sen yaparsın.
Ee, aa. Tamam, Sherwood kazandı. Dostluk kazandı galiba. Bu iyi. Ama ben... Oh, oh, oh. Ama ben bu planı pek de iyi yapamamışım. Öyle değil mi? Oh.
Dostum, bu gördüğün düşüşe bir isim bulmalılar.
Angelo! Angelo!
Mükemmel biten mükemmel bir plan.